Hallo Leute, herzlich willkommen auf meinem YouTube kanal. Dostlarım, bugünkü videomuzda yüzde yüz kanıtlı bir şekilde nasıl konuşmanızı aktarırsınız bundan bahsedeceğim. Instagram'da ve YouTube'da anket açtım. Bu ankete göre hepinizin yaşadığı en büyük sorun konuşma arkadaşlar. Gerçekten yabancı dil konuşurken yani konuşamıyorsunuz. Bunun için neler yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Zaten birçok tekniği eski videolarımızda söyledik, belirttik ama bu videomuzda daha detaylı yeni tekniklerle sizlerleyim. Bu teknikleri de arkadaşlar bir aydır yaklaşık üstümde deniyorum. Yani bir aylık sonuçları sizlerle paylaşıyorum. Çok hızlı gelişti. O yüzden size bunu paylaşmak istedim. Şimdi diğer tüm videolarımızdan da bildiğiniz üzere abi dil gelişiminin sırrı çok fazla okuma yapmak ve ekstra podcast dinlemek. Bunlar haricinde dilinizi ekstra hızlı bir şekilde geliştirebileceğiniz çok bir yol yok. Bazı insan tipleri var. Kimisi yazarak hızlı öğrenebilir, kimisi okuyarak, kimisi ise bazen gramer çözerek çok hızlı öğrenebiliyor. Ama bunlar tabii ki de istisna. Asla istisnalar kaideyi bozmaz arkadaşlar. Bundan dolayı bugün nasıl efektif bir şekilde geliştirirsiniz ve herkesle çalışır, ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar videoya başlamadan önce bir duyurumuz var. Instagram adresimiz burada. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bugün arkadaşlar Würzburg rezidansına geldim. Bu rezidansı Google Maps'ten kendiniz de bakabilirsiniz. Fakat burayla ilgili bütün storyleri Instagram'da paylaşıyorum. Burayla ilgili küçük detayları, fotoğraf olsun, şu bu olsun, hepsi Instagram'da yüklü. Oradan beni takip ederek sadece bunları değil, Almanya'daki günlük yaşamdan yaptığım Ausbildung olsun, meslek eğitimi, yaptığım yazılım işleri, her şeyi oradan paylaşıyorum. O yüzden Instagram çok önemli. Oradan arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın. Öncelikle şunu bir aklınızın köşesine yazın. Diğer videolarda bahsettiğim kitap okuma ve podcast dinlemeyi mutlaka yapmalısınız. Bu öğreteceğim şey, eğer ki siz zaten belli başlı bir seviyeye gelmişseniz, mesela A iki seviyesi hikayeleri anlıyorsunuz diyelim. A iki seviyesi bir metni aldınız ChatGPT'den, yüzde doksan anlıyorsunuz. İşte bu videodaki metot bu zaman çalışır. Yani şu an çalışır. Eğer ki siz okuduğunuz bir şeyin yüzde doksanını anlamıyorsanız maalesef o çalışmayacaktır. Onun için önce kelime haznenizi ilerletin, okumaya dinlemeye devam edin. Okudukça dinledikçe kelime hazneniz çok hızlı bir şekilde artacaktır. Dedik ya yüzde doksan anlıyoruz. Abi ChatGPT'den açıyoruz bir tane hikayeyi, yazdırıyoruz. Bu hikayeyi üç kere okuyoruz. Bakın burası çok önemli. Bir hikayeyi önce üç kere okumamız lazım. Daha sonrasında farklı hikayelere geçiyoruz. Ben size dedim ya, hikaye çeşitliliği çok fazla olsun, yoksa dil hızlı gelişmez. Örnek veriyorum, ChatGPT'den A iki hikayeleri yazdırdınız, on farklı temadan on farklı değişik hikaye okudunuz.
Abi bir hafta boyunca bu hikayelere dönüp bakmayın. Bir hafta boyunca başka hikayeler okuyun, başka metinler okuyun, başka kaynaklar bulup okumaya çalışın. Bir hafta sonrasında bu hikayelere geri dönüyoruz ve en baştan bu hikayeyi açıyoruz. Önce bir kere okuyoruz. Önce sessiz okuyoruz. Burası çok önemli. Sessiz okuduktan sonra aynı hikayeyi bir defa daha sesli okuyoruz ve kafamızı ekrandan dışarıya çeviriyoruz. Yani ekranın başka bir tarafına çeviriyoruz. Hikayeyi görmeyeceğimiz bir şekilde ve ne anladıysak bunu sesli bir şekilde konuşmaya başlıyoruz. Bakın ben buraya bir hikaye ekliyorum. Bunu ilk yaptığımda, ilk yaptığımda arkadaşlar bunu okudum. Bu hikayeyi ekranı kafamdan çevirdim. Hikayeyi görmeyeceğim şekilde ne hatırlıyorsam, ne anladıysam birebir Almanca dökmeye çalıştım. Ve arkadaşlar sonuçlar gerçekten inanılmazdı. O hikayeyi anlatabildim. O kızın başına ne geldiğini, kız çok stresli iş yerinde, maaş yükseltmesi istiyor. Fakat daha önce hiçbir tecrübesi olmadığı için nasıl yapacağı konusunda bir fikri yok. Ve bunun için deneyimli bir arkadaşına danışıyor. Deneyimli arkadaşı taktikler veriyor. Tam o sırada da patronu oradan geçiyor. Ve patron diyor ki ben seninle konuşmak istiyorum diyor. Bu da kız için büyük bir şans oluyor. Bakın ben Almancasını şu an buraya ekliyorum. Buradan Türkçesini okuyorum size. Gidiyor şefle konuşuyor. Şef işte e, telefon görüşmesi yapıyor. Bekle diyor, geliyorum diyor. Çıkıyor geri odaya giriyor. En son şef bir daha geliyor. Evet diyor, nerede kalmıştık diyor. Kız diyor ki ben size maaş yükseltmesi istiyordum diyor. Şef de aa ben de bunu zaten istiyordum diyor. Kız işte en son diyor boşa bu kadar stres yapmışım, kaygı yapmışım. Ben biraz özet, özet geçeyim tabii bunu. Ben bunu ilk okuduğumda ve seslendirdiğimde ne zamandı biliyor musunuz? Tam iki ay önceydi. İki ay sonra şu an bu hikayeyi Türkçe bir şekilde size çok hızlı aktarabiliyorum. Çünkü Almancasını öyle bir anladım ki hem anladım hem ağzımdan çıkarmayı denedim. Bakın burası çok önemli. Eğer o hikayenin yüzde doksanını anlatamıyorsanız o hikayeyi siz tekrardan kendi başınıza anlatamazsınız. Burada hikayeyi anlatabilmek çok önemli. Anlatabilmek için de hikayeyi anlamak önemli. Siz şimdi yüzde ellisini anladığınız bir hikayeyi maalesef çıkarmaya çalıştığınızda yüzde yirmisini çıkaracaksınız ve bu, bundan dolayı hiçbir şey anlamayacaksınız. Ve o hikayede yüzde doksan çıkardıysanız yüzde yetmişini ifade edebiliyorsunuz. yüzde yetmiş bir ifade etme de tek başınıza okuduğunuz bir hikaye için on numara. Bu şekilde hiçbir dil partnerine ihtiyaç duymazsınız. Hiçbir dil partneri olmadan kendinizi geliştirebilirsiniz. Ama şurası çok önemli. Dedim ya, dil seviyeniz yetersiz ise bu yöntemi, bu tekniği lütfen yapmayın. Beyniniz çok fazla stres altına girer. Beyin korteksleriniz arkadaşlar bunları işleyemez. Kısa hafızadan uzun hafızaya maalesef ki geçiremez. Çok fazla stres altında kalacağı için bu tekniğin size uzun vadede yararından çok zararı olur. Ama yararlarına gelelim.
Anlattığınız, betimlediğiniz hikayeyi bir defa asla unutmuyorsunuz. Yani bir kez daha unutmuyorsunuz. Bakın ben bunu tam iki ay önce okudum ve şu an Türkçesini anlatabiliyorum. Şu sorular gelebilir, bu sorulardan kaçınmak için, yani kaçınmaktan kastım sizin aklınızda soru kalmaması için. Anlattığımız hikayeyi kaydedelim mi? Ekran karşısına mı geçelim? Ekran karşısına geçerseniz ve kendinizi bir telefondan kaydederseniz güzel olur. Bir kez daha onu izlediğinizde eksiklerinizi fark edersiniz. Ya şurada aslında yarım eksik konuşmuşum. Şuradaki hata çok bariz bir şekilde belli oluyor. Bu hatayı bir sonraki videolarda yapmayacağım diyerek düzeltebilirsiniz. Kendinizi korigire, yani e, kendinizi düzeltebilirsiniz. Evet. Bu soru gerçekten çok önemli. Okuduğumuz hikayeyi önce Türkçe okuyup sonra Almanca veya İngilizce ya da hangi hedef dili öğreniyorsak o dilde okuyalım mı diyorlar. Bu tekniğin çalışmasını istiyorsanız asla arkadaşlar ne bir Türkçe kelime tercümesine bakmalısınız ne de arkadaşlar tamamen bunu Türkçe okumalısınız. Çünkü bizim buradaki amacımız hedef dilde onu anlamak. Sen zaten Türkçesini çoktan bildiğin bir şey, Almancasını okusan zaten beynin ona alıştığı için çok rahat bir şekilde Almancasını ifade edebilir. Bizim buradaki amacımız çift taraflı, hem okuyup hem anlayıp hem bunu çıkarmak. Bakın bu çok önemli. Dil yapısı bundan oluşur. Girdiler ve çıktılar. Girdileriniz ne kadar hedef dilde olursa çıktılarınız da o kadar hedef dilde olur. O yüzden her zaman diyorum ki A iki seviyesinden sonra veya B bir seviyesinden sonra elinizden geldiğince çevirisine bakmamaya çalışın. Bu sizin yararınıza olur. Bu sizin dil gelişiminize katkısı olur. Ve buradan da en önemli de bana katkısı olan şey rüya görmeme oldu. Ben bu tekniği yapmaya başladıktan sonra ilginç bir şekilde Almanca rüyaları görmeye çok fazla başladım. Ben biliyorsunuz daha öncesinde ilk Almanya'ya geldiğimde sadece İngilizce konuşuyordum. Fakat Almanca öğrendiğim için İngilizcem çok ezilmişti. İngilizceyi de tekrar başladım. İngilizcemi de bayağı geliştiriyorum. Hatta bu okuma yöntemiyle ChatGPT'ye sonuçlarımı gösterdim. Dedim ki bu, bu hikayeleri yüzde doksan, yüzde yetmiş, yüzde seksen beş anlıyorum dedim. Ve ChatGPT'nin bana sadece üç aylık tekrar İngilizce okumamla dediği sonuç. Tekrardan B bir, B iki olmuşsun, hayırlı olsun dedi. Şu an peki İngilizce konuşurken rahat konuşabiliyor muyum? Hayır, eğer karşımda Almanca konuşan birisi varsa otomatik Almanca'ya kayıyor. Eğer ki karşımda tamamen İngilizce konuşan birisi varsa o zaman İngilizceye kayıyor. Fakat kelime haznemi yeniden B bir, B iki yaptığım için çok mutluyum. Bakın bu çok önemli. Hedef dilde her zaman anlamlı girdi yaparsanız kitap okumada ve podcast dinlemedeki verdiğim amaç buydu. Çünkü siz gramer çalışırken her zaman bir çeviriyle muhtaçsınız. Her zaman bir çeviriye baktığınız için asla o hedef dilinizde rüya da göremiyorsunuz. Ama bu yöntemlerle Almanca, İngilizce veya Fransızca hangi dili öğreniyorsanız çok kolay bir şekilde arkadaşlar tamamen rüya görebilirsiniz. Bakın bu yöntemle şu an üç tane dilde, bakın üç dilde abi rüya görüyorum. Türkçe, Almanca, İngilizce. Mükemmel bir şey. Bu yöntemleri uygulayarak siz de hedef dilinizde rüya görebilirsiniz. Hedef dilinizi çok hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Başka bir soru ise yine geçenlerde geldi. Abi ben yanımdaki geçen insanları ne zaman anlayacağım? İşte abi bu yöntemi yaparsan, bunu uygular isen günün birinde yanında geçen insanları otomatikmen anlamaya başlayacaksın. Birisi sana hedef dilinde bir soru sorduğunda otomatik bir şekilde o dilde cevap vereceksin. Bundan nedeni çok fazla hedef dilinde anlamlı girdi yapman. Anlamlı girdinin önemi işte bu kadar büyük. Şimdi uyarılarımızı yapalım. Birçok yeni poliglot görüyorum. İşte yeni yöntemler çıkarmışlar. Bakın saçma sapan yöntemlerle geliyorlar. Örnek veriyorum, müzik dinleyerek size eğitim seti satmaya çalışıyorlar. Abi bu tuzağa asla düşmüyoruz. Bunların saçma sapan eğitim setlerini alıp paranızı heba etmeyin. Size gidiyorlar, eskiden kaydettikleri videoların linkini atıyorlar. Sizi üye yapıyorlar. Cebinizden belki üç bin lira, dört bin, beş bin, on bin lira paranızı alıyorlar. Size daha önceden yaptıkları stok videoları izletip gramer öğretiyorlar. üç beş işte yalandan bir şey kendileri oradan konuşuyor, ediyor, bir şeyler paylaşıyorlar. Sizin de bu şekilde gelişebileceğinizi düşünüyorlar. Fakat bu tamamen yanlış. Dostlarım, poliglotların sekiz on tane dili konuşabilmesinin nedeni bu insanların otistik olması. Gerçekten otistik bu insanlar. Bu insanların bu kadar dile kafasının yatması, abi adamın bir kere gelir kaynağı çok yüksektir. O kadar vakti bir dile ayırabiliyorsa bu insan çok çok varlıklıdır. Onun haricinde dedim ya abi, adamın hiçbir işi olmaması lazım. Adamın tek hayatı o dil geliştirme olması lazım. Ama sen ben öyle değiliz. Ben gidiyorum çalışıyorum. Gidiyorum Ausbildung yapıyorum. Gidiyorum meslek yapıyorum. Kiminiz üniversite okuyor, kiminiz lise okuyor. Bu kadar zaman yok, yokluğunda arkadaşlar siz gidip on dile o kadar vakit ayıramazsınız. O yüzden poliglotlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. He, şunu es geçmeyelim. Belki sizin işinize yarayacak bir tekniği vardır ve denemişsinizdir, işe yaramıştır. Siz de, de yapabilirsiniz abi, bunda hiçbir problem yok. Ama paranızı kaptırmayın dostlar. Evet dostlarım, videomuzun sonuna gelelim ve şunları eklemeyi unutmayalım. Eğer ki dilde bir eksiğiniz varsa, dilinizi geliştiremiyorsanız, hangi sertifika sınavına gireceğinizi bilmiyorsanız, gramerde eksiğiniz olur, konuşmada eksiğiniz olur veya nasıl dile bir düzgün başlayacağını bile bilmiyorsundur. O kadar çok saçma materyal var ki. Abi tüm bunlar için Instagram'dan bana ulaşıyorsun. Ben sana dil öğrenmende yardımcı oluyorum. Bunlar haricinde Avrupa'ya gelmek istiyorsan Avrupa'nın herhangi bir ülkesine veya Amerika, Kanada, İngiltere bu gibi ülkelerden vize çıkartmakta sorun yaşıyorsan, evrakların ilgili sorunların vardır, C V'nle so- ilgili sorunların vardır, nasıl C V yapacağını bilmiyorsundur.
Abi sen gel bana yaz, ben seni buraya getirtiyorum. Sana danışmanlık veriyorum. Bana Instagram'dan direkt ulaşabilirsin. Bu danışmanlık işini arkadaşlar ileride çok daha profesyonel bir şekilde sizlere sunacağım. Biliyorsunuz ben web yazılımcısıyım. Benim esas mesleğim web yazılımcılık. Dostlarım süper bir web sitesi kodluyorum. Bu web sitesinden sonra artık web site üstünden bütün materyallerimize erişebileceksiniz. Ve birçoğu ve birçoğu bu YouTube'da dahi birçok yeni makaleye de oradan ücretsiz bir şekilde erişebileceksiniz. Ama şu an için gelmek istiyorsanız, aklınızda soru varsa, eksikleriniz varsa abi Instagram'dan bana yazıyorsunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Her zaman dediğimiz gibi mücadeleye tam gaz devam diyoruz. Like atmayı, yorum atmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Nerede olursak olalım her zaman mücadeleye devam dostlarım.